Merhaba. Altyazıları okuyarak benimle konuşacağını biliyorsun. Aynen. Şimdi benim adımın ne olduğunu tahmin et. Mesela. Bravo. Doğru bildin. Benim adım Murat. Aslında adım Murat değil ama altyazı öyle söylediği için adımın Murat olduğunu düşünmüş olabilirsin. Bunun çok bir önemi yok. Sana önemliymiş gibi olduğunu düşündürtmek istemiyorum. İstersen bana gıcık ol. İstersen beni yanlış bul. Ama çok emin değilim. Şimdi mesela bu benim elim diyeceğim sana. Şimdi sen ne diyeceksin? Mesela evet. Ufak birkaç deneme yapalım senle. Çünkü böyle bir ortak bilinç oluşturmak istiyorum. Mesela kafamın üzerinde duran çerçevede sence kimin fotoğrafı var? Belki. Belki çok çok düşünüyorum. Senin düşünmemeni istiyorum. Belki o yüzden sana söz hakkı veriyorum. Böylece ben çok düşünmeyeceğim. Ama bunu başka bir şeye de dönüştürebiliriz. Mesela sen benden bir şeyler iste. Herhangi bir şey iste. Aha. Evet. Tamam. Yapıyorum. Oldu mu? Nasıl yapmamı istersin? Bu daha mı iyiydi? Tamam. Mesela bu hareketin ne olduğunu biliyor musun? <laughs> Olabilir. Bu hareketi yaptığım yerin neresi olduğunu düşünüyorsun. Okey. Bu kadar saçmalıktan sonra biraz da mantıklı konuşalım. Bu videonun 4. dakikasına ulaştığımızda nerede olmak istiyorsun?
Hı hı. Orada olabileceğini düşünüyor musun? Orada olman mümkün mü? Bunu ben yapabilir miyim? Bunu hı hı. Birlikte yapabilir miyiz? Ya da sen yapabilir misin olduğun yerde? Şu an neredesin? Hı hı. Hmm, hiçbir fikrim yok. Oranın neresi olabileceği hakkında. Ben tek başıma yapabileceğimi düşünmüyorum pek çok şeyi. Ama bazı arkadaşlarım var. Onların bir kısmını tanıyor olabilirsin. Bilmiyorum. Hayatlarımızın ortak bir düzlemde kesişmiş olabileceğini de düşünüyorum şu an. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü hepimiz aynı yollardan geçiyoruz günün sonunda. Aynı acıları, ha? <laughs> Acılardan bahsetmiyorum, tamam. Aynı dili konuşuyoruz yani bu bir şey, öğrendiğimiz bir dil. Türkçe konuşuyorum şu an. Bu dili konuşurken <clears throat> hepimizin pardon öğrendiği benzer tamam yapmıyorum. Benzer hiçbir şey yok. Hepimiz farklı şeyler düşünüyoruz. Yani aynı dili konuşsak da farklı şeyler düşünmek. Aha. Tamam, yanlış bir şeyler söylüyor olabilirim. Ne söyleyeceğimin çok da farkında olamayabiliyorum bazen. Ama bir cümleyi mesela beraber söyleyelim. Bakalım aynı şeyi hissediyor muyuz? Sen söyle cümleyi. Okey, tamam. Önce ben söylüyorum o zaman. Uzak da olsa, yakın da olsa başı sonu bir. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum aslında. Bilmeyerek söyledim. Okey, sıra sende. Bir daha mı yapmak istiyorsun? Tamam, pardon. Dinliyorum.
Bir yere ulaştık mı beraber bilmiyorum. Bana çok ulaşmışız gibi gelmiyor. Aa, başka bir şey deneyelim istersen. Daha az karanlık bir şey. <laughs> Aa, çok mümkün değil. Tamam, o zaman bu bir başlangıç olsun. Bir deneme olmuş olsun. Bundan sonrakinde daha iyi bir şey bulabileceğimizi umalım. Tamam, bir daha gelirsen görüşürüz.